Yemişen Mezarlığı olarak bilinen, hala da Yemişen Mezarlığı olarak sürdürülen mezarlığımızın bugüne kadar <clears throat> bugüne kadar zaten bakımını, onarımını yaptırmak için mücadele ediyordum. Bugüne nasipmiş. Bugüne nasip oldu. İnşallah Yemişen Mezarlığımızda güzel bir bakım, onarım yapacağız. Bunun hep beraber mücadelesi içerisindeyim. Belediye başkanından zaten ben bunu yıllardan beri bu mezarlığın onarımını, onarılmasını zaten yıllardan beri talep ediyordum. Bugüneymiş talebimiz. Sağ olsun arkadaşlar da hiçbir mezarımıza zarar vermeden bu çam ağaçlarını vincinen, tepesinden bağlayıp bağlayıp dışarı alıyoruz. Tabii arkadaş belediye başkanı ben şunu baştan zaten konuştum. Dedim bir mezarımızın burnu kanarsa bu mezarımızın nasıl bir şekilde, nasıl bir insan yaptırdıysa aynı o şekilde tekrarının yaptırılmasını, o şartları zaten belediye başkanımızla konuştuyduk. Belediye başkanımız da sağ olsun o şeyleri kabullendi zaten. Bu ağaçlarımızı, bu onarımı bitirdikten sonra komple bu çam ağaçlarını aldıktan sonra inşallah yeniden bir buraya bir güzellik, bir şey, tabii ki ağaç şeyi düşünüp düşüneceğiz, düşünüyoruz da ve ağaçlandırma işini inşallah bir plana aldık. Ona göre zaten bu temizliği yapıyor, yaptırıyorum. Ha dileyen, mezarının başına dileyen her gün hani her türlü yani ne atıyorum gül veyahut da başka türlü yani ağaç veyahut da gül şu bu şey yapabilir. Onda insanlarda bir şeyimiz yok yani. Şu mezarlığımız bir mezarlık olarak yani şöyle insan bir içeriye girdiği zaman ya gerçekten de Yemişen Mezarlığı da bir mezarlığıymış ya, artık bir mezarlığa mezar olmuş ya, bir mezarlığa dönmüş diyebilelim yani hep beraber inşallah bu işi başaracağız.
İnşallah başaracağız. Milletimize, Yemişenli'mize hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir şekilde başarmak içerisindeyiz. Teşekkür ederim.
Emeği geçenlere teşekkür ederiz, değil mi?
Evet, teşekkür ederim.